Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber kaliteli sorular çözeceğiz. Yani bu sorularda bakın yani artık bunları bir anlayın. Bir daha sıkıntı yaşamazsınız gibime geliyor. Tabii sıkıntı illaki yaşayacaksınız ama en azından yaşayacağınız sıkıntıları azaltmanız bence işinize gelir yani. Bence. Sorumuzun derecesine gelirsek sorumuz bence üçlük. Umarım faydası dokunur. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin. Ve sesim biraz boğuk veya kısık geliyorsa kusuruma bakmayın. Hastayım biraz. Yani güneş çarptı diyelim. Kötü günler geçiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Sorumuzu her zaman çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Belki bu soru tipini görmüşsünüzdür. Ben yine çözeyim. Gerçel katsayılı ve dördüncü dereceden olan bir Px polinomu her x gerçel sayısı için Px büyük eşittir x eşit, eşitsizliğini sağlıyor ve P bir bir, P iki dört, P üç üç ise P dört nedir? Şimdi arkadaşlar eğer şu kısmı bize vermeseydi biz ne yapacaktık? Hadi şunu da diyelim iki. Ne derdim? Px eşittir a çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı artı x derdim. Polinomu sağlardı. Bir değer daha verirdi. Bulurdum. İşimiz biterdi. Ama şimdi bize spesifik olarak kullanmamız gereken, bununla ilgili sağlam yorum yapmamızı isteyen bir bilgi vermiş. Şimdi bakın. Bu bilgileri bir şekilde değiştirip yani işimize yarayan ya da kolaylık sağlayacak şekillere çevirmemiz lazım. Örneğin bu x'i alıp böyle atsam px eksi x büyük eşittir sıfır diye bir şey olur değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar. Px dördüncü dereceden bir polinom. Buna x çıkarırsam yine dördüncü dereceden olur. Ve bu polinomun aldığı değerler sıfırdan büyük veya sıfıra eşitmiş. Ve dördüncü derecedenmiş. Bakın arkadaşlar. Şimdi hatta hmm, evet. Şimdi bu polinom sıfırdan büyük olacak. Yani mesela ama dört tane kökü olacak. Yani şöyle düşünelim. Şunu bir silelim. Mesela şöyle bir şey çizsem ne oldu ikinci dereceden? Hop dördüncü dereceden. Bakın. Şöyle yapalım. Daha güzel görünsün. Sıfırdan büyük. Dördüncü derecedenliği sağlıyor şuralar.
Ve bura A alan B olsun. Yani Px Px eksi x polinomunu şu şekilde yazabilirim. Baş katsayısı da c olsun. C çarpı x eksi a'nın karesi x eksi b'nin karesi. Bakın zaten buradan sonra sorumuz çok basit. Önemli olan şu bize verilen tuhaf, saçma, doğru düzgün yorum yapamayacağımız bir bilgiyi işimize yarayan bir forma çevirmek ve buna uygun düşünmek. Buna uygun düşünmekten kastım direkt bunu çizeceksiniz. Yani biraz daha genel düşünün. Hani px eksi bir şey eşittir sıfır, px'i çizeceğim, ondan x'i çıkarsam nasıl bir şey olur diye düşünmektense polinom varmış, dördüncü derecelenmiş, değerleri sıfırdan büyük veya eşitmiş. Dördüncü derecenin sağlaması için de böyle bir şey olması lazım. Çünkü böyle böyle olamaz. O yüzden polinomumuz px eksi x polinomumuz bu olsun. Şimdi p bir bir şöyle daha şaşalı bir renkte yazalım. P bir eksi bir eşittir c çarpı bir eksi a çarpı bir eksi b'nin karesi falan diye gidiyor. P bir ne arkadaşlar? bir. Bundan bir çıkarırsak sıfır. Yani buranın sıfır yapması lazım. E, C sıfır olamaz. O zaman buraya bir yazdım. bir eksi a'nın karesi ya sıfır olacak ya da bir eksi b'nin karesi sıfır olacak. Bu yüzden sallıyorum. Ben a eşittir bir diyebilirim. Yani bu benim için bir sorun teşkil etmez. Aynısı üç için de geçerli. Yani aynı şeyler sağlanacağı için bu sefer de b'yi üç dedim. Ve elimizde c'yi bulmak kaldı. Ondan sonra P dörde bakacağız. Şimdi P iki eksi iki eşittir c çarpı iki eksi birin karesi çarpı iki eksi üçün karesi. Burası direkt c yapar. P dört, P iki dört eksi ikiden iki eşittir c. O zaman c'miz de iki geldi. Ana polinom, polinomumuzu yazarsak px eksi x eşittir c çarpı x eksi birin karesi çarpı x eksi üçün karesi. Buna gelip dört yazacağız. Zaten buradan sonrası hata fiso. P dört eksi dört eşittir c çarpı dört eksi birin karesi dokuz çarpı dört eksi üçün karesi bir. Burası C'miz de iki idi. Şöyle yazmayı unutmuşum, kusuruma bakmayın. Çarptık on sekiz. dörde attım. Yani P dörtte yirmi iki bulduk. Bu sorunun püf noktası şurayı ve şurayı tahmin edip yapabilmekti. Yani bu soru size bir şey katmıştır umarım. Bu soruda yorumlarımızı, yani yorum yeteneğimizi geliştirmeye çalıştık. Yani anlamsız ifadeyi kendimize göre anlamlı şeye çevirirsek işimiz çok kolaylaşır arkadaşlar. Bu sorunun püf noktası buydu. Öbür kısmı zaten basit matematik. Umarım anlaşılmıştır. Sonraki sorumuza geçebiliriz o zaman. Ve sonraki sorumuza beraberiz arkadaşlar. Ee, bu soru sizin hem bilginizi hem de yorum yeteneğinizi sorgulayacak güzel bir soru bence. Başlayalım. Px polinomu n'inci dereceden olup her x gerçel sayısı için Px eşittir P eksi x eşitliğini sağlıyor. N üçten büyükmüş. Tamam, sıfırdan ikiye Px beş, eksi ikiden ikiye bu ifade yirmi dört ise P iki nedir diyor. Şimdi bu ne demek? Bunu zaten biliyorsunuzdur ama ben bilmeyenler için yine anlatacağım. Şimdi mesela çift bir polinom düşünün arkadaşlar. Şöyle, genelde çift polinomlar böyle çizilir. Yani mesela bu y eşittir x karenin grafiği olsun. Yaklaşık bir grafiği. Mesela diyelim ki şuradaki değer, şuradaki x'in değeri eksi a, bu da a olsun. Tamam mı? Şimdi bakın, bu çift bir polinom olduğu için y eksenine göre simetriktir. Y ekseni simetrik, y eksenine göre simetrik olduğu için bu taraftaki grafik neyse bu taraftaki grafik de odur. Yani aynı uzaklıktaki değerlerin sahip olduğu alanların değerleri bakın eşittir. Yani bunu formülize edersem şöyle diyebilirim. Eksi a'dan a'ya px, px çift eşittir iki çarpı sıfırdan, bakın sıfırdan a'ya veya eksi a'ya px. Nereden çıktı? Eksi a'dan a'ya px, bakın eksi a'dan sıfıra a, sıfırdan a'ya a toplarsan burası iki a yaptı. Mesela ikiyi yok görmeyin. Sıfırdan a'ya px ne? A. iki ile çarparsan iki a olur, eşitlik sağlanır. Sıfırdan eksi a'ya px ne? A. iki ile çarparsan eşitlik sağlanır. O yüzden bu formülü kullanabiliriz. Yani formüle dökmek isterseniz böyle bir şey çıkar. Tamam.
Şimdi tek bir polinom için düşünelim. Tek olan bir polinom için. Mesela x küp grafiğini çizelim yaklaşık olarak. Yani şöyle bir şey. Tam çizemedim ama bu y eşittir x küpün yaklaşık grafiği olsun. Bakın, tek grafikler ya da polinomlar orijine göre simetriktir. Yani bu kısım neyse bu kısım da odur çizim olarak. Yani buraya eksi a diyelim. Buraya da a diyelim. Bunların kapladığı alanlar, alanların değerleri değil. Alanlar aynıdır. Alanların değerleri ise şudur. Bu x ekseninin altında olduğu için eksi a'da eksi a sa bu x eksenin yukarısında olduğu için bunun alanının değeri a'dır. Alanı a'dır x'in. Çünkü alanla alanların değeri farklıdır. Yani integralin değeriyle onların alanlarını karşılaştırmak gibi bir şey. Yani şöyle diyebiliriz. sıfır e, eksi a'dan a'ya px px tekse sıfırdır. Neden? Çünkü eksi a'dan sıfıra px ne? Eksi a. Eksi büyük a. Sıfırdan a'ya px ne? Normal artı a. Toplarsan sıfır yapar. Yani gördüğünüz gibi bunu, bu kuralları bilmeseniz bile düşünerek yapabilirsiniz bence yani. Sonuçta bu soruları izliyorsanız bence bunları düşünebilecek kapasiteye sahipsinizdir. Yani kendi sorularımı övdüğümden falan değil. Sorular bence kaliteli bulduğum için bence yapabilirsiniz yani bu yorumu. Ben öyle düşünüyorum. Yanlışsam yorumlarda yazın yani. Şimdi elimizde ne var? sıfırdan ikiye px dx beşmiş. Şimdi güzel yorumumuz şurada başlıyor. Ben p türev x'i gelin hepsiyle bir çarpayım. Ne olacak elimde? Eksi ikiden ikiye p türev x çarpı x kare artı eksi ikiden ikiye p türev x çarpı üç x artı eksi ikiden ikiye p türev x çarpı bir yirmi dörtmüş. Bakın biz px'e çift dedik değil mi? P türev x demek bunun derecesi x dört ise bir azaltıp x çift yapacaksın. Türev. Yani p türev x tek olur derece olarak. Şimdi eksi a'dan a'ya ya da eksi ikiden ikiye p türev x. Yani tek olduğu zaman neydi? Sıfırdı direkt. Okey. Burası ne?
Tek, bu çift. Çarpmada üstler toplanırdı. Tekten çift'i toplarsan tek yapar. E, tekse ve eksi a'dan a'ya kalıbındaysa sıfır. Burası ne? Tek. Burası ne? Tek. Topladım çift. Güzel. Şimdi elimde ne oluştu? Ne kaldı diyelim. Eksi ikiden ikiye p türev x çarpı üç x eşittir yirmi dörtmüş. Şimdi bakın bu üçü gelin dışarı çarpan olarak atalım ve bunları sadeleştirdiğimde sekiz olsun. Yani su. Şöyle yazalım şunu. Eksi ikiden ikiye p türev x çarpı x eşittir sekiz. Bizim kural neydi? Eğer bu eksi a'dan a'ya px ve px çiftse ben bunu iki çarpı sıfırdan a'ya veya eksi a'ya px şeklinde yazabilirim. Şimdi bunu buna entegre edersem bu iki çarpı sıfırdan ikiye, neden ikiye? Çünkü çünküsü bu. P türev x çarpı x eşittir sekiz, gitti gitti dört. Şimdi bu kadar şey yaptık. Bakın bence şunları çarpıp bunların sıfır olduğunu falan bulmak, görmek güzel göz ister, güzel soru çözme ister. Yani bu soruyu ben bu yüzden üçlü kabul ettim. Elimizde ne var? Sıfırdan ikiye px beş, sıfırdan ikiye p türev x çarpı x eşittir dört. Biz gelin toplayalım. Ne olacak? Sıfırdan ikiye px artı p türev x çarpı x eşittir dokuz. Bakın şu bir şey size bir şey anımsattı mı? Anımsatmalı. Çünkü px çarpı x'in türevi nedir arkadaşlar? Birincinin türevi çarpı ikincisi normal artı ikincinin türevlisi çarpı birincisi normal. Bakın bu bu. Yani türevi bunun içine yazarsan türevden integral birbirini götürür. Yani px çarpı x sıfırdan ikiye dokuz. E ne yapar bu? Bu direkt p iki çarpı iki eksi sıfır sıfır yazmıyorum, eşittir dokuzdan p iki eşittir dokuz bölü iki arkadaşlar. Bu soru bence çok güzel bir soru. Yani hatta ben buna üç yıldız da derim. Öbür sorudan daha düşündürücü olduğu için.
Sorumuz güzeldi. Özellikle şu kısım, bunları çarpacaksın, bir de onu düşüneceksin. Sınav anında bir de ekstra çıktığını düşünürsek. Bence güzel bir soruydu. Umarım faydası dokunmuştur. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, sonraki sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi yani şu <laughs> belli oluyor ki bu yeşillikleri ben yaptım. Yani biraz amatör olduğum için pek tecrübem yok. Yani bu tür uygulamalar nasıl kullanılır, nasıl yani istediğim işareti yapabilirim konusunda pek bilgim yok. O yüzden anladığınızı varsayacağım. Şimdi yeşil ve kx diye polinom sembolü y eşittir kx eğrisinin x eksenini kesen noktalarının x koordinatları toplamını ifade etmektedir. Nasıl yani? Şöyle yani. Kx polinomu mesela şöyle, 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 şöyle geçsin. Bakın bunun noktası eksi b'ye sıfır, eksi a'ya sıfır, e, c'ye sıfır, bir tane de bu, bir tane de burada var. Bu da d'ye sıfır noktaları. Diyor ki y'nin sıfır olduğu yerde b x'lerin toplamı nedir? Yani eksi b, eksi c, artı d, artı a diyor nedir? Yani bu değeri, bu polinomu ya da bu fonksiyonu artık ne derseniz eğriyi diyelim. Sıfır yapan x değerlerini soruyor bize. Yani x değerlerinin toplamını. Yani kökler toplamı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu bir A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayıları tanımla. Fx eşittir x kare artı ax, gx ax artı dört. Bir de fx'i de şöyle yazalım. Şimdi ileride işimize yarayacak. Tamam. Şimdi diyor ki bu işaret f çarpı gx. Şimdi x çarpı x artı a çarpı ax artı dördü sıfır yapan değerlerin toplamı. İlk öncelikle sıfır. Eksi a, buradan da x eşittir eksi dört bölü a. Bu değerler var. Güzel. Buraya gelelim. F G X. F bu. Bunun yerine ax artı dört yazarsam yani ax artı dört çarpı ax artı dört artı a. Buradan sıfır yapan değer x eşittir eksi dört bölü a. Buradan sıfır yapan değer x eşittir eksi dört eksi a bölü a.
Bakın. Bu değerlerin toplamı, bir de farkı var. Bir de bu değerlerin toplamı. Şimdi burada ne var? Eksi a, eksi dört a, eksi, buradaki eksiyi aktardım. Eksi dört bölü a, eksi dört, eksi a bölü a. Şimdi bunda bu gider, bu bu olur, bunda bu gider. Yani dört artı a bölü a eksi a. Hadi çarpalım. Eksi a kare artı a artı dört bölü a eşitmiş f eksi gx x kare eksi artı ax eksi ax eksi dörtten x kare eksi dört gelir. Bunun kökleri iki ve eksi iki de toplarsam zaten sıfır yapar. sıfır dedik. Attım bu gitti. Yani eksi a kare artı a artı dört sıfırmış. Bizden ne istiyor? A'nın alabileceği değerler toplamı. Yani A'nın eksi b bölü A'sı A'nın kökler toplamı. A'nın eksi b bölü A'sı birdir. Bakın. Sorumuz aslında zor değildi. Niye üçlük verdim? Bir bilsem keşke. Üçlük <laughs> değilmiş. İkilikmiş. Olsun yani en azından değişik bir soru tarzıydı. Belki yorum yapmanıza katkı sağlamıştır. Pek emin olamadım. Yani soruları beğenmiyor olabilirsiniz bazen. Normal. Çünkü çoğu soruyu diyeyim, ben kendim almıyorum. Bazı arkadaşlarım bana yolluyor. Yani ben sadece ufak eklemeler yapıyorum. Yani telif hakları falandan dolayı. Yani umarım faydası dokunmuştur. Son sorumuza geçelim. Bugünlük dört tane çözsek yeterli olacak gibi. üç de olabilir. Şu an çok hatırlamıyorum çünkü <laughs> başım çatlamak üzere hastalıktan. Kusuruma bakmayın sesim boğuksa veya kötü çıkıyorsa. En azından size faydası dokunacak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sonraki soruya geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü son sorumuz. Aslında daha fazla çözmeyi planlıyordum fakat biraz yorgun olduğum için elimden bu kadar geliyor. Beni mazur görün. Ee, bu soru göz korkutabilir ya da onun çok işlem var ne yapacağım ne diyor olabilirsiniz. Korkmayın, aslında basit soru. Şimdi dönüşüm yapmamız lazım. İçerisi x eksi iki olamaz. Tabi bazı arkadaşlarınız şöyle diyebilir. E ben alayım x eksi iki var ya burada. Ben buraya x eksi iki yazayım. Buraya da yazarım, buraya da yazarım, buraya da yazarım, buraya buraya yazarım yazarım dersiniz. Çok uğraşırsınız. Bunu yapmaya hiç gerek yok. Onun yerine direkt şöyle yapalım.
U eşittir x eksi iki dönüşümü yaptığımız zaman u artı iki eşittir x. Yani şöyle diyelim. Sen x yerine eksi bir yazdığında u'daki değerini bulacaksın. Yani u artı iki eksi bir dersen aşağı kısmın eksi üç olduğunu bulduk. U artı iki üç dersek de aşağı kısmın yukarı, yukarı kısmın bir olduğunu bulduk. Yani eksi üçten bire fu, bunda şu kısmında al iki tarafın türevi du eşittir dx'i bulursun. Du'yu soruyor bize. E zaten u yerine x yazarsan fx eşittir dx, fx dx olur. Şimdi eksi üçten bire hangi aralığı kapsar? Bu aralığı kapsar. O yüzden bunu kabul edeceğiz. Yani eksi üçten bire x kare eksi üç x artı beş dx'i istiyor bize. Hemen alalım. Üssü bir arttırıp arttırdığın üsse bölersin. Üssü bir arttırıp arttırdığın üsse böl. Üssü bir arttır. sıfır da bir oldu. bire bile bölsen bir. Eksi üçten bire. Önce x'teki değeri yazarız. X yerine. Sonra alttaki değerin eksilisini, yani alttaki değeri yazarız ama çıkan sonucun eksilisini alırız. Eksi yirmi yedi bölü üç eksi yirmi yedi bölü iki, yanlış değilsem eksi on beş, ee, burası iki, burası üç, yani beş tane artı beş, aynen beş çarpı yirmi yedi kaç yapar arkadaşlar? otuz beş, yüz on, yüz otuz beş, tamam. Burası yüz otuz beş bölü altı artı on beş artı beş var. yirmi yaptı. Burayı iki ile, burayı üç ile yap. dokuz, iki, eksi yedi bölü altı, yirmi, yüz yirmiden yedi çıkarsa yüz on üç, bir de yüz otuz beş var. Bu iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk sekiz bölü altı, yüz yirmi dört bölü üç. Evet, yalnız bu. Yani bu sorunun niye şaşırtıcı dedim? Çünkü ne bu kısmı kullandık, ne bu kısmı kullandık.
Sadece işlem yoğunluğu içerdiği için yanlış yapılmaya çok müsait. O yüzden burada direkt genel matematiğinizi, işlem yeteneğinizi geliştirmeniz integralde size çok kolaylık sağlayacaktır. Yani ben ilk zamanlar integrali ilk öğrenmeye başladığımda hani yapıyorum yapıyorum çıkmıyor, yapıyorum yapıyorum çıkmıyor. Halbuki her şeyi öğrenmiştim konuyla ilgili ama yapıyorum çıkmıyor. Niye? Normal toplama yapamaz olmuştum. O kadar abuk sabuk işlemler vardı ki yani. X beş bölü altı çarpı x küp on ikiden üçe, ay üçten on ikiye falan alıyorduk. Yani aldırıyor bize hocalar. Öyle gıcık şeylerdi. Sorumuz bu kadardı arkadaşlar. Yani bugünlük soru çözümü bu kadardı. Bir yanlışım olduysa, bir şey yanlış aktardıysam yani beni uyarabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bundan sonraki videolarımda konu anlatımı da yapmayı düşünüyorum. En azından bir yerden daha ilerlemek benim için gelişime katkı sağlayacağını düşünüyorum. Arkadaşlarımla beraber ilerliyoruz. Yani ilerletmeye çalışıyoruz bu kanalı. Ben genel olarak sunum işindeyim. Onlar daha arka planda sorular ayarlama içindeler. Yani konu anlatımı yapmayı düşünüyorum. Eğer anlatmamı istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir düzenim olmayabilir. Hani muhtemelen konuyu anlatırım. Ondan sonra da konuyla ilgili direkt soru çözümünü yayınlarım. Soru çözüm videosunu. Sorularımızı yine kaliteli seçmeye özen gösteriyoruz. Yani umarım size faydası dokunuyordur bu soruların. Böyle birlik sorulardan genelde uzak durmaya çalışıyorum. Ama galiba bir iki üç şeklinde ilerlersem size daha faydası olur gibi. Yani her soru tarzını görürseniz yani daha yapamayacağınız bir şey yoktur diye düşünebilirsiniz belki. Ama bu sefer de ÖSYM denen bir varlık var ve size hayatını düşünemeyeceğiniz soru tarzlarını gösterdiği için böyle ha diye baka kalıyorsunuz. Yani bu yüzden her soru tarzını görmektense herhangi bir soru tarzını çözebilecek yeteneğe ulaşmak bence bizim hedefimiz olmalı. Yani öyle bir beyin kapasitesine erişeceksiniz ki ilerleyen zamanlarda, yani sizin tabirinizle prime döneminize eriştiğiniz zaman hani hiçbir şeyi yanlış yapmayacak gibi durumda olacaksınız. Bence öyle hissedeceksiniz. Kendinizin mükemmel versiyonuna ulaşmaya çalışın bütün süreç boyunca. Düşeceksiniz, kalkacaksınız ama eninde sonunda o ana geleceksiniz. İsteseniz de istemeseniz de. Bu bir ne denir?
Zorunluluk ilkesi bilir misiniz bilmem ama bir şey olacaksa olur. Yani herhangi bir şey bunu engellemeye çalışırsa, örnek veriyorum elmanın düşmesi ağaçtan. Sen ilkeye göre elmanın düşmemesi için elmayı oraya çivilersen ağacın dalına, çivilediğin için elma düşer. Yani sen ne yaparsan yap bunu durduramazsın. Mükemmelliğine ulaşacaksın. O sınavın içinden geçeceksin. Yapman gereken bu. Aslında gereken değil, yapacağın şey bu diyeyim ben. Kendinize güvenin. Asla pes etmeyin. Diyeceklerim bu kadar. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.